Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Antalya tatil alışveriş vlog çekiyoruz arkadaşlar. Antalya'ya gideceğiz.
Evet.
Şimdi eksiklerimiz var. Sonra da sahile gideceğiz, tamam mı yine? Yavaş in, yavaş yavaş.
Ay.
Hadi bakalım arabaya doğru gidiyoruz. Kuzey de gelecek ama bir türlü inemedi. İn bakalım Kuzey.
Hadi bakalım.
Elif geçti. Elif senin anneciğim mayon eksik, maya alacağız. Kuzey nasıl indin? Yine drift ata ata gidiyor ya. Hadi gel bakalım arabaya doğru gidiyoruz babayla. Sen de gel, Elif de gidiyor. Gel buraya şaşkın ördek. Drift ata ata gidecek illa ya. <laughs> Tamam gel artık. Arabaya doğru gideceğiz. Gel anneciğim. Elif gitti bile bizden önce. Elif'in eksikleri var. Birazcık onları alacağız. Sonra da sahile gideriz, tamam mı? Orada birazcık sürersiniz.
Arkadaşlar bakın benim saçım mor.
Evet arkadaşlar, Elif'in saçının biraz kısmını mor yaptık.
Ay, Kuromi gibi oldum.
Diğer kısmını da mor yaptık. Kuromi oldum diye Elif. <laughs> Evet, her şeyi Kuromi. Ayakkabısı, tişörtü, tacı, saçları bile Kuromi oldu ya. Hadi bakalım Kuzey, sen de gel, hemen bagaja arabaları koyalım. Ondan sonra gidelim Elif'in mayosunu alalım. Alışverişimizi yapalım ve sonra sahile gidelim, tamam mı?
Kapat.
Geçin bakalım.
Emniyet kemerlerini tak.
Evet Kuzey, sen anahtarını çıkar yine. Heh. Çıkardın mı aşkım? Hadi geç bakalım arabaya. Bu taraftan geç istersen. Emniyet kemerlerinizi ben bakayım bir takabiliyor musunuz? Şöyle geçeyim Kuzey'in yanına doğru. Heh. Evet Elif hemen emniyet kemerini takıyor. Kuzey sen de takıyorsun, tamam mı? Aferin benim oğluma. Ben de kapınızı örteyim. Bakalım hazır mısınız Kuzey Elif? Şimdi buradan size ne alacağız?
Evet.
Mayo alacağız, tamam mı?
Ankara İstanbul.
Evet, ondan sonra sahile doğru gideriz. Arabalarınızı sürersiniz. Yürü bakalım Kuzey, sana da alacağız minik bir mayo. Antalya için alışveriş yapacağız arkadaşlar. Şimdi kendilerine şapka deniyorlar ya. Elif yine mi pembe ya? Kuzey sana bakayım.
Niye?
Kuzey de hangi renk denemiş? Aa Elif ne yaptın?
Aa.
Nasıl şapka denedin ya Kuzey?
Arkadaşlar ses çıkıyor bakın.
Gerçekten ses çıkarıyor. Kuzey bakar mısın? Elif şapka deniyor. Tamam da biz mayo bakacağız ama gelin mayolara bakalım.
Kuzey.
Kuzey bir tane daha şapka deniyor galiba.
Rengeli
Ay bu da çok tatlıymış anneciğim, papatyalı. Kurbağalı varmış. Başka bakalım. Kuromili yok mu acaba Elif senin istediğin gibi?
Anne ne alaka ya?
Yok galiba. Diğer tarafa bakalım mı? Kuzey'e bakıyor. <laughs> Şimdi maya bakıyoruz arkadaşlar.
Böyle bir çilekli yıldızlı var arkadaşlar.
Çilekli mi? Tamam, başka bakalım anneciğim. Yıldızlı mı? Bakayım bir ona da. O da çok tatlıymış. Tam böyle Antalya'ya da uygun biliyor musun? Diğerlerine bakalım. Elif bak şuradaki de güzelmiş. Çiçekli olan. Beğendin mi? Bu da hoş duruyor aslında.
Aa, güzel de.
Bu da güzelmiş. Hepsi güzel ya. Biz karar veremedik ama. Ama en güzel elindeki karpuzlu mu?
Aa anne bu ne?
<laughs> Anneciğim yine ön kısmını böyle almayalım istersen. Şu ikisinden birini alalım. Bakalım bir. Biri çilekli.
Bence iki tane alalım yani.
Biri çilekli, diğeri neyli? Biri de yıldızlı galiba. Başka bakalım mı?
İkisi de biri büyük biri küçük geliyor.
Bu tarafta da var. Neler aldın Elif'e bakalım. Elif neler almış? Göster bakalım. Elif çorap da mı aldın <laughs> aşkım?
İyi böyle çoraplar aldım.
Böyle bir şapka almış arkadaşlar.
Üşürüm ya üşürüm.
Böyle de kendine iki tane mayo almış. Biri çiçekli, biri de mavi.
Evet.
Bir de bir terlik almışsın.
Böyle de terlikler.
Tamam anneciğim, bunları alalım. Şimdi kafaya doğru gidelim. Kuzey'e de bakalım. Gel baba, Kuzey'e de terlik bakıyor galiba.
Baba baba.
Onun yanına doğru.
Gel gel, sana da terlik bakıyoruz Kuzey. Sonra da sahile gideceğiz. Drift kar süreceksin. Yürü bakalım. Şaşkın ördek gel. Buradan terlik bakalım şimdi sana, tamam mı?
Baba bak.
Elif'inki bitti galiba. Sadece Kuzey'inki kaldı. Kuzey'e de bir terlik bakalım. Mavi mi bakıyorsun babası? Güzelmiş. Evet, mavi seviyor. Hem de şortuna da uyuyormuş. Elif senin de mayolar uyuyor galiba, terlikler değil mi? Uyuyor. Şapkan çok güzelmiş Elif. Kuzey gel. Ablanın şapkasına bak. Görmedi galiba. <laughs> Kaçtı gitti. Evet, bu şapkayı da alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Kuzey böyle bir şapka denedi. Şimdi şapka beğeniyoruz.
Ya baba bundan ne alır?
Elif de böyle denedi. Elif ya sana kuru mu olurdu aşkım?
Evet.
Neyse pembe oldu artık.
Komina
Kuzey babası şimdi ördekli bir şapka deniyor. Kuzey dön bakalım bana. Nasıl oldum bakayım. Ay <laughs> düşüyordu şaşkın ördeğim benim.
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bakın.
Ha, Elif'inki de böyle kulakları oynuyor. Kuzey ördekli mi pandalı mı seç? Bak burada terliğini de aldık, şortunu da aldık. Antalya'ya tatile gidiyoruz arkadaşlar. Bütün alışverişimizi yapıyoruz.
Yine Antalya.
Evet, Elif'in de böyle bir mayoları var, terliği var. Tamam mı? Karar verdin mi Kuzey? Ördekliği mi istiyorsun?
Evet.
Galiba Kuzey ördekliği istiyor. O zaman gidiyoruz. Hadi bakalım kasaya doğru gidelim. Şimdi buradan sahile gideriz, tamam mı? Alacaklarımızı aldık artık.
Hadi.
Arkadaşlar biz şimdi her şeylerimizi aldık. Gidiyoruz şimdi sahile doğru. Al bakalım Kuzey. Kuzey bunlar Antalya'da takılacak, tamam mı? Elif de geçti. Kendilerine şapka aldılar. Kuzey'in şapkasına bakın. Ördekli şapka. Şimdi buradan sahile gidelim, tamam mı? Babam martı kiralasın. Siz de drift car ve hoverboardlarınızı sürün. Hadi bakalım kapatın. Elif biz nereye geldik şimdi? Sahile geldik.
Sahile.
Burada birazcık süreceğiz, tamam mı? Elif'ciğim gelir misin?
Niye?
Bizi bekle. Elif bizden önce gidiyor hemen. Kuzey'in arabasını yapalım. Kuzey araban yapılsın, hemen birlikte gideceğiz, tamam mı? Dondurma da yeriz. İleriye doğru gideriz. Bu arada Kuzey baban martı da kiralayacak. Babanla biz de martı sürelim, tamam mı? Tekrardan geldi arkadaşlar. Bizsiz gezemiyor yani Elif. Hemen geri geldi. <laughs> Bizsiz süremiyor galiba. Çocuklar biz de martı kiralayalım mı? Ha, ne dersiniz?
Evet.
Babanla biz martı sürelim, olur mu?
<laughs>
Kuzeyde drift car sürsün, tamam. Kuzey yapıyor şimdi babam, bak yapılması uzun sürüyor. Arkadaşlar biz bunu böyle tüm şekilde arabaya sığdıramıyoruz. İki parça ediyor Berat, öyle arabaya sığıyor. Yoksa sığmıyor Kuzeyciğim. Kuzey hadi bakalım anahtarını getir, gidiyoruz. Tak bakalım anahtarını. Ördekli şapkasını da takmış hemen ya. Elif de pembe şapkasını takmış. Hadi binin bakalım, düz gidiyoruz, tamam mı? Böyle dümdüz gidelim ya da aşağıdan mı gitsek sahile doğru? O zaman Elif buradan geç istersen aşkım sen. Heh. Kuzey de arkandan gelsin. Kuzey dön dön gel. Şaşkın nereye gidiyorsun? Gel buraya. Ablanın arkasından hadi. Bas hadi ablaya yetiş, koş bakalım hızlı. Ablaya yetiş bakalım. Düşme. Ya bazen çok hızlı gidiyorsun ya. Çok hızlı gittim. Çarpacaksın şimdi.
Bekleyin orada bizi, tamam mı? Geliyoruz şimdi. Hemen drift atıyor bak, çarpacaktı ya. Çarpacaktın Kuzey, bekle bizi orada. Elif de. Kuzey ablaya yetiş bak, ablan senden önce gitti yine. Şimdi buradan geçelim karşı tarafa.
Evet ya, ben de bir tane şey kiralayayım, martı.
Kuzey ile Elif çarpışacaklar galiba. Dur dikkat edin, dikkat, bekleyin. Şimdi bir yerden martı da bulalım. Bak çarpışacaktınız Kuzey. Buradan nasıl geçeceksiniz?
Kaldır ayaklarını.
Elif sen de geçemezsin. Neyse Elif geçti. Bakın çocuklar, mavi yerden geçmeyeceğiz, tamam mı? Diğer kısımdan geçelim.
Bana bir tane martı lazım.
Evet bir tane martı bulun. Elif sen baksana, martı varsa bize haber ver, olur mu? Hadi sen bizden önce git. Kuzey, Kuzey yavaş yavaş. Nerede martı var?
Burada da var, gel.
Tamam diğer tarafta var. Diğer tarafa gidelim. Dondurma isteyen var mı? Dondurma da alalım mı? Kuzey. Ay Kuzey çok kötü drift atıyor. Anneciğim yavaş gitsene. Dur bekle, bizi de beklemiyorsun. Seni kimse de kurtaramaz Kuzey. Yavaş git yavaş, hızlı hızlı gidiyor ya. Bak şimdi Elif de onu geçecek, yarış yapacaklar. Hadi Martı'nın oraya kadar gidin, biz de geliyoruz, tamam mı?
Elinle elinle.
Martı kiralayalım. Bak ya bizi hala beklemiyorsunuz. Kuzey o kadar hızlı gidiyor ki. Gittiler bile Berat.
Kuzey dur.
Yürü yürü yetişelim onlara.
Şimdi martı alınca ben onları
Elif
Kuzey dur.
geç.
Martı alınca sen geçeceksin. Nasıl geçeceksin Kuzey, sinirlenir.
Dursana.
Tamam tamam orada durdun artık, bekle.
Araba durmuyor diyor ya.
Geliyoruz biz babanla.
O zaman
Gördünüz mü Kuzey Elif? Ay siyah bir kedi var, gördünüz mü? Hadi çalıştır Kuzey, ayağın altından çek. Dikkat et bak, Elif'le de çarpışmayın. Ay Kuzey bisikletliler geliyor. Sadece gri kısımdan git, tamam mı? Orada bisikletliler, motorlar geçiyor çünkü. Hadi geç bakalım. Ha, Martı'nın oraya kadar gidin. Orada bekleyin Kuzey'le Elif. Babayla biz martı süreceğiz. Siz de drift car ve hoverboard süreceksiniz, tamam mı?
Bakalım bunun şarjı var mı?
Ne oldu Kuzeyci? Sen de mi süreceksin? Ama senin araban var.
Kuzey ne alaka?
O zaman senin arabanı ben süreyim, olur mu? Kabul mu? Kabul ettin. <laughs> Aa, pili düşük diyor.
Ha, martının pili çok.
Başka bir martı. Geçin bakalım. Diğer tarafa gidiyoruz. Martının pili düşükmüş. Yürü yürü. Ablanın peşinden git bakalım. Başka martıya bakacaksınız. Yavaş git. Bak kimselere çarpma Kuzey. Kuzey hızlı hızlı gidiyor anneciğim. Ne hızlı hızlı gidiyor. Kuzey bak sen yavaş git. Sen çok hızlı gidiyorsun. Sonra çarpıyorsun her yere. Bak hızlı hızlı gidiyor. Elif'e yetişeceğim diye. Bak bak insanlara çarpacak ya. Şaşkın ya. Direksiyon da çeviriyorsun. Bakalım Kuzey, Kuzey araba çalışmıyor dedi ama hızlıca hemen bastı. Elif'e bak ya nereye gitmiş. Kuzey sen bizi bekle, bizi bekle. Elif çok uzağa gitmiş.
Kuzey yavaş.
Söyle ona geri dönsün, tamam mı? Bu tarafa doğru geri dönün hadi. Elif bakın orada martı var, ona bakalım mı? Hadi gidelim bakalım.
Abi martı da burada var.
Acaba şarjı var mı? İyice bir kontrol edelim, tamam mı?
Bir martı bulamadım ya.
Kuzey evet ya bir türlü bulamadık Kuzey. Şimdi babayla biz bineceğiz ona. Siz de drift car süreceksiniz hoverboardla. Bakalım bir şarjı var mı? Baba ilk önce kontrol etsin, bakacak şimdi. Şarjı varsa gideceğiz, tamam mı?
Ha varmış.
Ben size çekeceğim. Aa varmış. İnşallah martı sürerken Düşmeyiz Kuzey babanla ya. İnşallah düşmeyiz Elif Toş. Babanla düşersek ne yaparız? Elif şapkasını da takmış. Saçlarını da mora boyattı arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Hadi bakalım Berat Martı'yı çıkar bakalım.
Kuzey drift karını süreceksin sen.
Kuzey sen mi binmek istiyorsun?
Drift karını süreceksin.
Aa, Kuzey binmek istiyor anneciğim ama sen nasıl bineceksin? Ben nasıl bineceğim sen binersen?
Hadi gidiyoruz.
O zaman sıra sıra tamam mı? Biraz ben biraz sen. Hadi bakalım ben de mi geçeyim?
Gidiyoruz.
Elif hadi bakalım Elif. Elif gelmedi.
Kuzey.
Kuzey yürü bakalım. Biz de martı sürüyoruz. Önümüze geçin bakalım. Evet, biz şimdi Berat'la martı sürüyoruz. Elif bizden önce gitti. Kuzey gelmedi hala.
Kuzey nerede? Geliyor.
Kuzey'e bakayım. Kuzey de arkamızda arkadaşlar geliyor. Bize yetişecek. Kuzey yavaş. Şapkan düştü.
Yavaş Kuzey.
Şapkası düştü Kuzey'in. Elif de gitti. Berat Kuzey'e doğru git. Şapkası düştü galiba. Dur Kuzey babanla geliyoruz hemen. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar biz martı sürüyoruz. Kuzey'in şapkası düştü. Tak anneciğim şapkanı.
Kuzey tak şapkanı hadi.
Elif nerede? Elif de çok uzağa gitmiş. Hadi tak, biz seni bekliyoruz tamam mı? Heh. Aferin benim oğluma. Hadi.
Bas gaza.
Hadi bizi geç bakalım. Geç bakalım bizi. Huhu. Aferin benim oğluma. Bizi geçecek galiba. Aferin. Elif de geçti arkadaşlar. Tam önümüzdeler. Biz de Berat'la arkadayız.
Yavaş Kuzey.
<laughs> Yavaş git anneciğim, yavaş. Dikkatli git tamam mı? Ha, bizim önümüzden gideceksiniz. Şimdi nereye gidiyoruz çocuklar?
Düz gidin, düz yürü.
Mısır alalım mı? Mısır ister misiniz?
Hayır, sürerken yiyemeyiz.
Aa doğru, sürerken yemi. Kuzey çarpışacağız. Şaşkın Kuzey. Hadi geçin önümüze. Arkada kaldılar. Kuzey arkada kaldı. Evet, Kuzey ile Elif önümüze geçti arkadaşlar. Elif de geçti. Çocuklar nereye gidelim şimdi? Bir fikri olan var mı? Kuzey bıdır bıdır konuşuyor. Ne diyor anlamıyorum. Bizle çarpışmayın ama tamam. Elif geç anneciğim. Biraz daha öndedir.
Yürü bakalım.
Heh, tamam. Evet öyle. Dondurma almaya gidelim o zaman, olur mu? Ya Martı ile gidiyoruz ama birazcık zor mu gidiyoruz Berat?
Evet, çok zor.
Berat burada Martı ile gidiyor. Ben de arkasına bindim. Kuzey ile Elif de bizden önde gidiyorlar.
Yürü bakalım Kuzey.
Nereye gidiyoruz? Geçin Kuzey, yürü, sana çarpacağız yoksa. Bak çarpışırsak kaza yaparız Kuzey. Bu yemek yediğimiz yere doğru gidelim mi? Bakın şuradaydı galiba. Oraya doğru istikamet. Hadi bakalım. Elif de burada pembe şapkasıyla. Kuzey, Kuzey bir drift atarsa biz de düşeriz. Allah, düşmeyelim Kuzey.
Kuzey, drift atma Kuzey.
Evet düşeriz anneciğim. Arkada kaldı Kuzey yine. Elif önde gidiyor. Tamam neredesin?
Gel bakalım.
Gel gel önümüze doğru gel.
Önüme geç.
Ben diyor drift ata ata gideceğim diyor. Kuzey sen bizim arkamıza geçme. Çünkü ne zaman drift atacağım belli olmuyor. Heh. Hadi bakalım Berat geçsene çocukları, birazcık yaklaş, çok da hızlanma ama. Yavaş yavaş çarpma.
Çok hızlı gidiyor Martı ya.
Kuzey. Evet Kuzey biz sana yetişeceğiz şimdi. Bir yerde yemek yemiştik, oraya kadar gidelim mi? Ay düşecektik.
Aa, sosis ekmek yiyelim mi?
Evet. Yine sosis ekmek mi yiyelim yoksa bir yerde yemek yemiştik. Oraya mı gidelim? Bence oraya doğru gidelim, biraz ileriye doğru.
Yürü Elif'ciğim.
Hadi bakalım. Elif yürü sen önden anneciğim. Kuzey de buradan gidiyor arkadaşlar. Biraz zor gidiyor ama ay burası çok tırtıklı. Elif sen de mi titredin? Galiba Elif de titredi. Kuzey de burada.
Biz de titredik.
Kuzey çarpışacak. Kuzey Allah Allah. Kaza yapıyorduk falan.
Dinlendik Kuzey Elif. Şimdi ne istiyorsunuz? Ne yemek istiyorsunuz? Tamam durun babayla. Sosis ekmek mi? Tamam tamam dur geliyoruz biz de. Biz de bineceğiz şimdi babayla, tamam mı?
Bin bakalım.
Bekleyin ama bizi de bekleyin. Biniyoruz şimdi. Bakalım yönünüzü dönün. Biz bindik babayla şimdi Martı'ya.
Kuzey yolu aç bakalım.
Evet Kuzey hadi. Geç bakalım Kuzey, yavaş geç ama hızlı değil.
Yavaş git.
Bizi de bekle. Biz de geliyoruz.
Yavaş Kuzey.
Evet yavaş yavaş yavaş. Tamam Elif sen de geç bakalım. Şimdi burada sosis ekmek vardı, oraya kadar gidiyoruz.
Gel Elif'ciğim.
Bize çarpmayın şaşkınlar. Kuzey de burada gidiyor ya. Tamam hadi bizi takip edin. Berat sen sosis ekmek çek. Ay kadar git. İnşallah düşmeden gidebiliriz. Heh. Bir yerde duralım. Nerede duralım? Burada duralım bence. Evet.
Yiyeceğiz mi siz?
Evet evet yiyeceğiz. Buraya koyalım hemen.
Tamam.
Şuraya bir yere. Park edelim. Çocuklar da gelsin. Elif şimdi Martı'yı buraya koyduk. Şimdi burada bir şeyler yiyelim. Sonra tekrar gideriz, tamam mı? Gel Kuzey Elif siz de. Hemen buraya park edin.
Kay kay.
Gelin bakalım ikiniz de. Hadi bakalım Kuzey Elif. Kuzey'in köfte ekmeği geldi.
Kuzey kendi yiyecekmiş.
Evet kendi yiyecek galiba. Elif'inki de geldi. Yalnız oturacak bir yer yok mu ya? Bir yer baksak keşke kendimize. Elif ekmek arası patates yiyor. Kuzey de ekmek arası köfte yiyor.
Peçete getirelim biz.
Hadi bakalım kim önce bitirecek acaba? Kuzey mi? Elif mi? Ondan sonra tekrar sürüyor muyuz? Aa, Elif senin hoverboard nerede?
Orada.
Burada yok galiba. Arka tarafta kalmış. Dur baba düzeltsin Elif. Ne yaptın sen ekmek arasını? Kuzey sen de kağıdını yırta yırta ye, tamam mı anneciğim? Birazdan dondurma almaya gideriz.
Bunu at.
Köfteyi çok seviyor ya.
Değil mi? Elin falan hep şey olur.
Hele ki ekmek arası köfteye bayağı bir seviyor. Elif de köfteyi sevmiyor, patates seviyor. Hey, bitiriyor musun? Elif de bitiriyor. Bakalım hanginiz bitirecek? Sen mi Elif mi? Çok seviyorsun galiba Kuzey. Sevdin mi tadını? He? Ekmek arası köfteyi çok sevmiş Kuzey. Elif sen de sevdin mi anneciğim? Elif her yerin ketçap olmuş, mayonez olmuş. <laughs> Bayağı bir baban da peçete almaya gitti şimdi. Peçeteyi getirsin. Hemen yemeklerimizi yiyelim. Sonra tekrar dondurma almaya gidelim, tamam mı? Bu sefer sen hoverboard'unu sür. Kuzey de drift karını sürsün. Birlikte dondurma almaya gidelim. Anlaştık mı Kuziş? Dikkat et anneciğim düşmesin. Ha, tamam.
Ben dondurma yerim.
Bakalım Kuzey ile şimdi dondurma yemeye.
Ben size
Evet yavaş yavaş gideceğim.
Tamam dondurma yemeye gideceğiz, tamam mı? Sen de yavaş git, Elif de yesin.
dondurma değil, mısır.
Anneciğim tamam sen mısır istiyorsun. Kuzey de dondurma istiyor galiba. Kuzey.
Hayır, ben dondurma. Ben hiçbir şey istemiyorum.
Hiçbir şey istemiyorsun.
Ben doydum.
Tamam senin karnın tok mu? Tamam o zaman Elif'e mısır alalım. Elif mısır istiyordu galiba. Hadi bakalım gidiyoruz. Sen yavaş git Kuzey, içecek içe içe gidiyorsun. Elif de bizden önce gitti yine, şaşkın kız ya. Hızlı gitmese Elif bizle birlikte git aşkım, tamam mı? Kuzey de burada. Kuzey'le aynı anda gidin bence. Kuzey geç bakalım. Aynı anda aynı hızla gidin Elif'le, tamam mı? Heh. Birlikte aferin böyle gidin işte. Şimdi buradan dondurma yemeye gidelim birlikte. Ama Kuzey istemiyor ya dondurmayı. Kuzey Elif'e mi çarpacaktın? Bekle bekle. Bizi bekle Kuzey. Karşıda kocaman bir köpek var. Hiç görmüyordu ya, dev bir.
Aa burada da düğün var.
Evet burada da düğün yapıyorlar, yanından geçiyoruz. Yürü bakalım Kuzey. Bak.
Evet. Elif gördün mü? Dev bir köpek var orada. Oraya kadar git geri gel hadi. Hadi bakalım Elif.
Aa, bu kayalıklar niye açılmış?
Hızlı hızlı. Bilmiyorum ki Kuzey baksana nasıl sular dolmuş buraya. Kuzey göremez ki.
Havuz yapmışlar.
Evet havuz yapmışlar bayağı bir. Kuzey dikkat et bak. Köpeklere gıcıklık yapıyorsun ondan sonra sana havlıyorlar.
Elif!
Oğlum Kuzey Elif'e şimdi buradan mısır alacağız tamam mı?
Elif tüm mü istiyorsun
Sen istiyor musun?
Evet.
bardakta mı?
Bak Kuzey tüm mısırdan da var.
Böyle olsun.
Alalım mı?
Hayır, ben hiçbir şey yemeyeceğim. Benim.
O çok köfte yedi.
İyi tamam o zaman. <laughs> Köfte yedi. Karnı doydu galiba. O zaman Elif'le biz mısır alalım. Tüm mısır mı alacaksın Elif sen?
Evet.
Bir tane tüm mısır alalım abi.
Tamam. Ben de tüm mısır, Elif de tüm mısır. Berat istemiyor galiba. Kuzey de istemiyor. Kuzey karnın çok mu doydu? Bakayım bir sana. Gerçekten Kuzey'in karnı çok doymuş ya. İstemiyor galiba. O zaman biz alırız. Evet Elif'inki yapılıyor şimdi. Al bakalım Elif mısırını.
Elif tutabilecek mi acaba?
Şimdi artık eve doğru gidiyoruz tamam mı?
Bu da tutabilecek.
Diğeri de benim. Elif çok sıcaktır. Dikkat et anneciğim. Evet, benim mısırım da hazır. Şimdi Berat da kendine mısır alıyor. Kuzey sadece sen almadın. Bekle bekle.
Yeter abi.
Evet tamam hadi baba da aldı. Hadi geçiyoruz. Diğer tarafa geç bakalım. Elif'i takip et. Elif'i takip et. Burada bekleyelim birlikte çıkalım tamam mı? Elif şimdi mısırını aldı. Ben de mısırımı aldım. Kuzey hiçbir şey almadı. Pamuk şekere doğru gitmiş ya. Berat da burada mısırını almış. Kuzey'in yanına doğru gidelim. Kuzey galiba pamuk şeker istiyor Elif. Ama ben de diş ağrısın diye istemiyorum. Ama senin dişlerin ağrıyor. İstiyor musun? İyi tamam o zaman diş ağrımazmış Elif. Yine de istiyor Kuzey. Tamam sana da bir tane pamuk şeker tamam mı? Biz mısır yiyeceğiz. Kuzey de kendisi pamuk şeker istiyor. Gidelim o zaman pamuk şekerciye doğru.